Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Çaykur Rizespor, son dönemlerde iç sahada gösterdiği başarılı performansı ve ikili maçlarda Kayserispor karşısında son beş karşılaşmada aldığı galibiyetlerle öne çıkıyor. Özellikle evinde gol yememe konusunda zorluk çekse de, bu durumu galibiyetlere dönüştürebildiği görülüyor. Kayserispor'un ise deplasmanda sadece bir mağlubiyet aldığı bu sezonda, genel anlamda deplasmanda daha iyi sonuçlar aldığı görülüyor. Ancak, son lig maçları sonucunda Çaykur Rizespor'un daha formda olduğunu söylemek yanıltıcı olmaz. İkili maçların genellikle gol yönünde zengin sonuçlar doğurduğu da göz önünde bulundurulduğunda, Çaykur Rizespor'un lehine bir skor ve gol yönünde bir maç bekleniyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.